Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün spin avına geldim. Sarayburnu'ndayım. Ee, şimdi Özkan'ı bekliyorum. Çok güzel istavrit alıyorlar çaparıyla. Biz de spin kamışla e, çapara atacağız. Akşam çinekop saatine kadar. Ha geliyor geliyor. Evet böyle ya. Ha geliyor geliyor. Yakında yakında aynen.
Sen o zaman ileriye atma. Olduğu gibi beş metre on metre geri dönüver.
Hem doldurdum doldurdum. Oo. Bak bak Niğdeli abi bak.
Hadi bakalım.
Ya.
İnşallah. Demek ki sürü girdi.
Spinle istavrit tutuyoruz.
Ver onları bana. Şunu bana ver.
Heh.
Versin şey kurşunu da bana ver kurşunu.
Şöyle vereyim. Hoppa. Eyvallah, teşekkür ettim. Sanki var ya şey lüfer çekiyorum ha. Özkan abi sen siftah yapmadın mı daha? Aa. Yaptın mı? Hadi bakalım.
Dayı sen içine kalacak mısın?
Uuu, balıklara bak, balıklara bak.
Oo. Ver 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 ver. Ulan bende çok ince çaparı var aslında, atsak var ya müthiş balık alırsın. Hep full çekersin.
Vallahi. Değil mi?
Çok kalın reis. Şeylerin var ya, yeşilliklerin çok fazla.
Aynen.
Bu ip ince olacak var ya, fuller fuller getirirsin oraya.
Kör gel burada.
Görmüş aşı mı?
Vallahi bunlar biliyor ya.
Bak gözlerini bir kontrol et.
Hakikat görüyor musun? Tersten elini önüne falan.
<laughs>
Bak şu görüyor musun? Burası var.
Salatası yok mu?
Var var.
Hop çıpır çıpır.
Hadi hadi düş. Ver bana şey. Ver kurşunu ver bana. Dur diye açsaydın da.
Açık açık. Onun üstüne basıyorum. iki kere tık tık yapıyorum. <laughs> Hoppa. Eyvallah, teşekkür ettim. O ne be? Dökülmezse güzel geliyor bakalım. Oo. Var ya Özkan abi, biz sörfleri alıp gelseydik keşke. <laughs> He?
Bundan sonra sözü de yanında getireceğim. Yok moruk, eve balıksız dönüyoruz abi, fırça yiyoruz lan. Neye gidiyorsun diyorlar, nereye gidiyorsun <laughs> diyorlar artık.
Abi istavrit tutacaksan akıntı olmayan yerden.
Ertaç gelmiyor mu? Ha, işim vardı. Oo. Evet arkadaşlar, spinle akşamı beklerken istavrit tutuyoruz. Çok güzel balıklar. Tavayı dolduracağız.
Ey maşallah.
Balığı çektik, şey üstünde de salatası geldi bak. Tabii üstünde de salatası var. Bunu salalım ya ufak.
Abi salatasız balık olmaz.
Hoppa. Doldurdum.
Bakmasana oğlum.
Düşürme düşürme. Oo, birer kilodan fazla tutarız ya. Baksana zaten. Ne biçim geliyor. Oo. Oh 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 oh. Uuu, maşallah. Salatası da geldi gene bak. Salatasız hiç gelmiyor ya.
Abi yakında olduğu için salatasız gel.
Aynen. <laughs> Sesin çıkmıyor ha Özkan abi.
Ya sus karıştırma abi şey.
Dolduruyor mu kovayı ha?
Dur bir kırk yılda bir balık tutmuş lan.
Ertaç görmesin bak bunları.
Atsana.
Fulleyeceğiz dedim ya, bir tane bile çık.
Şey de var ya, altmış gram kurşun da var ya.
Akıntı var ya abi, akıntı.
Akıntı da var tabii, o da basıyor.
Kimseye dolaşmadan hemen alalım balığımızı çıkalım.
Temizleyelim.
He?
İyi iyi boyları. Tam istavrit ya. Kıraça değil bunlar.
Serhat yine bahane bulan adama ayar oluyor.
Abi böyle insanlar her yerde var işte. Ne yapacağım?
Onun anasını satayım. Bu sefer fullleyeceğim abi.
Hadi bakalım.
Çözdüm olayı.
Oo Özkan abi.
Oğlum çocuklar evde aç, dört çocuk bekliyor la.
Maşallah maşallah maşallah. Hadi bakalım hadi.
Millet evde aç bekliyor.
Oo, temizleyelim abi hemen.
Sörf kamış olsa var ya fuller fuller çıkmaz.
Sörf kamışı olsa tabii.
Bundan şey demiyor, çok esnek takıldığı zaman kurtaramam diye korkuyorum.
Ya geldik şeyine zaten, spine diye geldik.
Gerçekten asılı koparırsın o. Yani
Makara yapalım diye şey yaptık ama maşallah balık da var.
makarada yapıyoruz abi.
Aynen yapıyoruz yani, at abi. Dök, dökme Nidel abi. Dökme dökme. Uuu maşallah maşallah. Of. üç, dört, beş, altı.
Abi iğnen var mı boş? Şunu bana ver. Bana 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 bana.
Al.
Sen abi uçtan başla.
Tamam. Oh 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 maşallah.
Yerini buldum ben. Menbaı buldum.
Aa.
Geçen sene burada bir düştüm reis. Bir düştüm.
Aa burası çok sakat ya.
Abi ayağımın altı ıslanmış. Normalde ayakkabı kaymaz. Hiç farkında değilim. Dalga vurmuş ayağımın altına. Öyle balık yapıyor ama. Lüfer, kafa lüfer. Kaşıkla atıyorum ileriye. Balığa dalmışım. Kaşığım takıldı, adam sağdaki adam benim kaşığı aldı. Suya atmadı. Bak.
Suya düştü.
Suya atmadı. Ben de kurtarayım diye ayağımı bir kaldırdım öbürünü. Öbürünün altı ıslakmış. Oo. Anam bir düştüm. Hala böyle gözümün önü geldiği zaman var ya kafam dönüyor.
Vurdun mu bir yerine? Oo maşallah. Bir tane de düştü mü?
Düştü. Büyüğü de düştü. Kaçan balık diye konuş.
Temizleyelim abi hemen. Şu ufak, bunu salalım.
Onu at. Onu sar.
Bu bayağı ufakmış. Zarar vermeyelim ağzına da.
Ben onlar var ya. Onlarla bir çinekoplar aldım. O yapraklarla var ya.
He.
Yemin ediyorum bir bunda.
O da küçük aynen. Hop gitti o kedilere artık.
Aa zaten
Kurtaramadık.
cincik gibi şuraya bak.
Bu da ufak ya. Şunu atalım.
Her ufağın da beğenmez oldu artık. Atı atı veriyorsun ya.
Yok, küçük diye atıyoruz ya. Büyüsün abi. Yoksa yemeyeceğimizden değil yani.
Abi yapma, gözünü seveyim sen o.
Heh. Oo. Birini denize attık.
Şu kovayı yanına getirsen abi, direkt atı atı versene içine.
Birini denize attık. Birini aşağıya.
Şu beyaz laylondan şeyden alsana.
Tamam. Geldiler.
En baştan baş. Kovanın kapağı açsam çıkarlar mı dışarı?
Zıplıyorlar. Az önce şey yapıyordum. Ben bir tane atıyorum. Arkamı dönüyorum, bir tane düşüyordu. iki üç tane kaçtı öyle. Bizim hedefler küçük ya abi. Kova da ufak o yüzden. <laughs> Dökme, dökme balıkları, dökme.
Keşfettiysen ne diyemem.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Kamışın kırılacak o değil de.
Gökhan şu an çok
Ha?
Kamışın kırılacak o değil de.
Bir şey olmaz ya.
Taşa geldi, geldi ben öyle yap.
Kamış, kamış kırılıyorsa balıktan kırılsın abi.
Değil mi?
Biz onları attıyız mı Gökhan?
Tabii canım, balığı çekerken kırdık deriz yani.
Oo boylar efsane ama. Onlar çok iyi.
Elindeki şu ikiyi çok iyi bak. Ondan şu. Balıklar öyle olmuş olsa.
Oy, oy.
Hep çekirdek geliyor Gökhan bak.
Çekirdek mi?
Abi vallahi sökmekten yoruldum ya.
Yo, seninkiler de güzel.
Bu ufakmış, bunu salalım abi.
Asa asa.
Küçükmüş.
Lan olmasa ben çekirdek denerim.
Tamam.
Ha on sekiz lira.
Hoppa. Yavaş yavaş. Balıkların ağızlarını yırttın ki hep zaten. Ha, üç tane düştü zaten. Ha, be, dört tane düştü, gördün mü?
Aynen al topla topla topla.
İstavrit tutarken öyle hızlı sarılmaz.
Topla.
Tabii.
Kamış spin ya, acayip hissettiriyor ya.
Ya. Öyle sararsan altı balıktan iki tane çekersin. Ama daha keyifli.
Bir tane daha atayım.
Aynen takıldı şuraya ya. Dur. Ha, kurtardım. Takıldı da kurtardım. Evet abi be. Doldu doldu.
Sen mi hepsi?
Dur dur yardım edeyim sana, dur.
Şov yapacağım da.
Dökülecek patır putur yoksa.
Yarım saatte anca.
Tamam. Hadi rastgele. Oo maşallah maşallah. Hadi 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 hadi. Hop döktün Ertaç abi.
Bir tanesi gitti.
Getir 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 getir.
Bir tanesi gitti. Yapacak bir şey yok.
Getir getir getir.
Ne yaptın lan sen?
Arada geçirmeye çalışıyorum. Beni idare ettiler arada.
Abi biraz sarsana kamış Ertaç abi. Gözünü seveyim ya.
Sarayım tamam.
Biraz gergin tut. Balıkların hepsini dökeceksin kayaya.
Spin'de güzel oluyor. Lüfer vuruyormuş gibi o zıngır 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 zıngır. <laughs>
Aynen, dolduğu zaman
Abi etrafım boş olsa her seferinde full çekerim bunu.
basıyor.
Etrafım boş olacak. Rahat olamıyorum. Ben balığa çaparıyla başladım ama. Ha, doldurmadan çekmem.
Zaten balık tutmaya,
Bak havayı kaldırayım sörfle kaç tane olduğunu anlıyorum Gökhan.
İstanbul'da balık tutmaya başlayan herkes çaparıyla başlıyor.
Gökhan. Kaç tane olduğunu anlıyorum mesela. Ucuna bakayım böyle.
Sen yapıyorsun bu sporu abi sen.
bir, iki, üç, dört sayıyorum öyle.
Yapıyorsun bu sporu. Bunu da salalım. Azat edelim bunu. Ufakmış. Oo geliyor geliyor.
Bir iki tane gitti.
Gitsin, bir şey olmaz ya. Hiç boş geçmiyorsun abi ya.
Öyle öyle. <laughs> Balık maşallah var.
Oo maşallah arkadaşlar, spine diye geldik akşam dedik burada eğlenelim şimdi istavritle ama valla e, çinokop tutsak koyacak yer kalmadı yani istavritten. Süper oldu. Özkan abi de burada, o da indiriyor.
Bir tane de düştü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ya balıkları çıkarmak daha uzun sürüyor yani tutmaktan.
Bir tane düştü.
Bir tane de düşmüş.
sekiz var, bir tane düştü.
Hadi bakalım, hadi rastgele. Geliyorlar mı? Oo maşallah, ver. Ver gelsin, ver.
Biz bu işi biliyoruz da.
Uuu, tut kurşundan.
Biz bu işi geçen pazartesi öğrenmedik.
Kurşundan tut. Yürü be.
Geleceğim.
Sen balık olmasa görürüm ben seni. <laughs>
Sen bana sörfü ver. Burada şey yapacağım, or yirmili çaparı, yirmili. Yanında iki tane adam olacak.
Uuu, şuna bak, boylar çok güzel.
Ebenin nikahı.
İki tane ufak eleman olacak yanında, kopil.
Ay.
Toplatacaksın onlara. yirmili çaparı yapıştıracaksın yüz gram.
Ben de yirmi beşli çapar atıyorum.
Kaçtı? yirmi beş tane mi var? Hadi ya. İki tane de ufak çocuk bulacaksın, toplatacaksın onlara, açlık vereceksin. <laughs>
Şuraya bak, yetiştiremiyorum ya.
Lütfen şu ucunu sana zahmet be. Aklım burada takıldı ya. Allah Allah. Eyvallah.
Dur şu salatayı alalım abi. Tamam. Balığı oltadan toplamak daha çok vakit alıyor.
Değil mi? Aynen öyle.
Zaten vakit orada gidiyor.
Bundaki en büyük sıkıntı o zaten. Çocukları getireceğiz, toplatacaksın onları.
Hadi bakalım.
Evet, Özkan abi de aldı şimdi balıkları.
Dolu.
Yapıştır. Uuu, bunlar ne böyle?
dokuz.
Kurşundan tut bakayım.
Ya sekiz ya dokuz.
Maşallah maşallah. Boylar çok güzel arkadaşlar.
Aynen boylar çok iyi.
Getir bakalım, boşaltalım.
Al kollarım ağrıdı.
<laughs> Of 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 of. Kımıldatma bir kamışı. Nasıl vuruyor öyle ya? Uuu, çıldırdı çıldırdı çıldırdı.
Hayır hayır olsun. Daha vereyim ben.
Uuu, geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Yok az gelmiş ya.
Az mı gelmiş? Azı bu muydu?
Aynen azı bu. <laughs> yedi tane galiba.
Hadi maşallah, hadi rastgele. Oo. Aldım. Uuu. Yapıştır. Yavrum benim sarı gözlüler. Maşallah, çok güzel boy. Nihat abi. Siftah yaptım.
Ben düşürdüm, aldım da.
Sarı kanat.
Çıkardım dışarıya, düşürdüm.
Hadi ya.
He?
Yanına düştü ana.
Güzel balık.
Bakayım. Oo, çok güzel. Güzel ya.
Evet arkadaşlar. Ertaç dedi burada balık mı var dedi. Yapıştırdım balığı.
Ertaç solla atıyorsun biraz ya.
Bezi ısırdı lan. Arkadaşlar bu akşam avımızı sonlandırdık. Ertaç abi, Özkan abi hep beraber geldik. Çok güzel istavritler tuttuk. Ben güzel bir vuruş aldım. Bıraktı. Özkan abi bir tane aldı bıraktı. Ee, bir tane sağlam güzel bir sarı kanat aldım. Şöyle balıkları da gösterelim. Gel abi. Balıklarımız burada. Şöyle. Bayağı istavrit aldık. Kovayı doldurduk. Şöyle güzel bir sarı kanat aldık. Zevkimizi yaptık. Tavamızı doldurduk. Şimdi yarın bunları güzel akşam yemeğinde götüreceğiz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Herkese hayırlı akşamlar.